Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir MasterChef Türkiye 2025'te All Star Altın Kupa için devam ediyoruz. İkinci haftayı da bitirmiş bulunmaktayız. Artık takım oyunları bu akşam sonlanıyor. Bundan sonra artık altın önlükler veriliyor. Biz öncelikle bu haftayı bir konuşalım. Bu haftanın içinde yaşananları bir konuşalım. Ondan sonra dün akşam elenenlere gelelim. Üzüldüm. <laughs> Şimdi ikinci haftada Kıvanç mavi takım kaptanı oldu. İkinci yani kırmızı takım kaptanı için de Dilara'yı seçti. Takımlar tamamlandı. Ben dedim ki o zaman dedim Hasan bu tarafta, Alican bu tarafta. Ben dedim mavi destekleyeyim dedim. Ondan sonra bir kaptanlık challenge yapıldı ve kaptanlık challenge'ını Dilara kazandı. Dilara kazanınca ne oldu? Dedi ki ben dedi Hasan'ı alayım, Beyza'yı göndereyim dedi. Böylelikle ne olmuş oldu? Benim de otomatik olarak desteğim bu tarafa kaymış oldu. Zaten bu kırmızı takım tamamen benim ilk seyrettiğim sene 2021'e denk geliyor. Tamamen onlara açılmış olduğu için, onlarla dolmuş olduğu için ben kırmızı takıma daha çok yöneldim. Bir tek Alican var diye birazcık da orayı destekledim. En azından dedim Alican'ın tabakları geçsin. Ondan sonra ne oldu? Takım oyunlarını 3-2 kırmızı takım galibiyetle kapattı. Açıkçası çok mutlu oldum. En azından Hasan potaya gitmemiş oldu. Alican potaya gitmiş olsa da potadan çıktı. Ona çok sevindim. Ona sonra geleceğim. Şöyle şimdi takım oyunlarında Sergen'le Dilara arasında, Sergen'le Hasan arasında bir geçinememezlik var. Bu daha önce de vardı zaten. Hem 2023'teki All Star'da hem 2021'deki yarışmada zaten bunlar vardı. Sergen'le Hasan arasındakiler biraz daha şakaya hani vuruluyor. Hani dostlar arasında olur böyle şeyler oluyor ama Sergen'le Dilara arasında olanlar tamamen yani fazla sinir hoplatan düzeyde oluyor. Yani bilmiyorum, bu Sergen'in yapısında olan bir şey sanırım. Hani ben bu konuda bir şey diyemiyorum. Ama hani en azından şöyle bir durum var. Adam yaptığı zaman yapıyor yani. Yaptığı zaman yapıyor. Şöyle ki ilk zamanlarda yapılan bu oyunlarda ufak tefek hatalar olabiliyor. Hiç bir şey diyemezsiniz sonuçta. Bir şey diyemeyiz hatta. Ama geçen gün yapılan bu işte Survivor görünümlerin geldiği akşam bayağı bir tartışma konusu olan şu fındık lahmacuna gelelim. Yani fındık lahmacun, ben tabii Antep'e de gittim. Antep'te de yedim. Yani Ne bileyim işte çeşitli kebapçılarda da yemiştim. Yani tamam, görünüm olarak Çağatay'ınki daha güzel, kabul ediyorum ama yani biz orada tatlarını bilemediğimiz için, seyirciler tatma konusunda bir şey diyemediği için, sadece görünüm üzerine gittikleri için tabii ki de Çağatay'ınkine okey olacağız hep beraber ama yani mesela görünüm açısından bakıldığında evet, bu taraf daha iyi görünüyor ama tat açısından biz bir şey bilemiyoruz. Ben bunu daha önceki yarışmalarda da hep söyledim. Hani şefler tadıyor, işte gelen konuklar tadıyor. Biz tatmıyoruz. Biz tatmadığımız için iyi mi kötü mü ben bir şey diyemem burada. Ha, görünüm için evet söylerim. Evet ona benziyordu. Evet böyle de, evet şöyle de diyebilirim. Bu hakka sahibiz ama tatmadığımız için hani bu biraz havada kalıyor. O açıdan ben bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama tatlı konusunda kırmızı takımda Hasan'la Eda ortak işbirliği var. Mavi takımda Çağatay'la Beyza ortak işbirliği var. Yani burada tabii ki de Hasan'la Eda kazanacak yani. Beyza keza mavi takım değildi, kırmızı takımda olsaydı o zaman daha yüksek bir oylama olurdu ama 10-0 fındık lahmacunu mavi takım kaybetmesi beni çok şaşırttı. Yani hani bir tulum çıkartıldı resmen, öyle söyleyebilirim. Şaşırdım ve hakikaten şaşırdım. Yani bu böyle açık ara farkla kazanılan bir yemek olduğu için gerçekten şaşırdım. Çiğ köfte konusunda Ayaz'ın kazanacağını biliyorum çünkü adam zaten Siirtli abi. Yani doğu tarafından gelen, doğulu olan bir insan. Acısını, tadını, her şeyini ayarlayabilecek. Adam bir de kanatçı yani her türlü şeyi bilir. Şimdi diyeceksiniz ki kanatla bunun ne alakası var? Adam hani o baharatı, o acıyı verir yani. Siirtli olması, ne bileyim Antepli olması, Urfalı olması, hani doğu kültürünü, doğu lezzetini getirip hani yemeğin içine tabii ki de katacaktır. Yani ben burada Tolga'nın almasını beklemedim zaten. Ben direkt Ayaz dedim. Ondan sonra baklava konusunda tabii ki de yani Hasan'la Eda dedim. Fındık lahmacun konusunda bir şey diyemiyorum. Ama hani bazı yemeklerde o kişinin eğer işte ben atıyorum farz-ı mahal yaprak sarma veya mercimek köfte veya börek. Eğer elim o konuda hamaratsa benim, elim o konuda yatkınsa böreğe, işte içli köfteye, çiğ köfteye, keza mercimek köftesine ben alırım. Benim elim lezzetlidir. Ben yaparım. Ben bu konuda kendime güveniyorum denirse yapılır. Sonuçta nedir bu? Hani daha önce ben yaptım. Çoğu kez de yaptım. Şu anda da yapıyorum. Benim elim buna yatkın. Ben bunu yaparım diyen insanlara Onun reçetesi verilir. Onun tarifi verilir. Ya onu bana ver, bunu bana ver kavgası yaşanıyor. Ondan sonra da takımda bir kaos hüküm sürüyor. Bunu kaptan ve kaptanın ilk seçtiği kişi ortak olarak karar verecek. Diyecekler ki bu çocuk ya da bu kız bunu çok iyi yapıyor. İşte atıyorum sufleyi iyi yapıyor, bunu o alsın. Çiğ köfteyi bu çok iyi yapıyor, bunu o alsın. Et konusunu bu daha becerikli, bunu bu alsın. Yani iki takım içinde konuşuyorum. Reçete dağıtımında kaptanların bir problemi var. Hani hemen al sen bunu, al sen bunu yapamıyorlar. Elimizden gelen bu. Hani herkes buna girişsin ya da herkes buna şey olsun. Geçen Çağatay rahatsızlanıp hastaneye gitmiş. Geçmiş olsun. O zaman mesela aşure imece usulü oldu. Aşurede sorun çıktı işte. Neyse. 3-2 kırmızı takımın üstünlüğüyle tamamlanan bir hafta. Dün akşam yapılan bir eleme. Ve bu elemeden üzücü bir eleme Eda ve Batuhan. Ben Eda'nın eleneceğini hiç düşünmemiştim. Çok üzüldüm. Ben Eda'yı geçen sene de çok seviyordum. Bu sene de seviyordum. Olsun dedim. Hani hayatında başarılar bol olsun. Bir yer açacakmış. Umarım çok çok iyi gelir elde eder. Çok çok iyi reklam yapar. Aynı şekilde Batuhan'ın da umarım bıçağı keskin olsun. Başarılı olsun hayatında hep. Bu hafta takım oyunlarının son haftasıymış. Niye bu kadar kısalttılar hiç anlamadım. Ben daha eğleniriz sanıyordum. Tamam bu kadar kişi var. İki kişi daha eleyeceksiniz bu hafta. Tamam kaç kişi kalacak? Topu topu 14-15 kişi kalacak. Oradaki şeyleri neye göre vereceksiniz? Yani o altın önlükler neye göre olacak? Neye göre biz finale doğru gideceğiz? Neye göre ilk 12, ilk 10, ilk 8 yapacağız? Bunları da açıklarsanız ben çok sevineceğim. Açıkta kaldık yani şu anda. <laughs> Ne olduğunu ben tam olarak anlayamadım. Onun için şöyle söyleyeyim. Bu hafta, bu akşam bakalım en iyi perde pilavını kim yapacak ve mavi takım kaptanı kim olacak? Karşı takım kaptanı olarak kimi seçecek ve takımına kimleri alacak? Çok merak ediyorum. Perde pilavında pilavda çok iyi olan, hamurda iyi olan, lezzeti güzel veren kazanır diyorum arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Genel hafta değerlendirmesi yaptık. Bundan sonraki videoda bunun gibi olacak. Genel hafta değerlendirmesi adı altında. Bundan sonra yavaş yavaş işte ilk altın önlük, ikinci altın önlük diye diye gideceğiz. Ve şampiyonumuzu bulup MasterChef defterini kapatarak Survivor defterini yeniden açacağız arkadaşlar. O zamana kadar şöyle size iyi pazarlar dilerim. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Umarım hepimizle aynı fikirdeyizdir. Pek olmuyor ama aynı fikirdeyizdir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bundan sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.